Hayat kısa bir hikayedir. Tahir Efendi'nin Seyyid Abdülhakim el-Arvasi Kuddise Sirruh Hazretleri ile tanışması. Tahir Efendi şöyle anlatır. Erbil'de dünyaya geldim. Tahsilimi orada yaptım. İyi okudum. Arabî'yi, Farisi'yi iyi bilirim. Tefsir, hadis, fıkıh gibi ilimleri tahsil etmiştim ve her mecliste söz sahibi denecek ilmim vardı. Bir gün beni Abdülhakim Efendi Kuddise Sirruh Hazretlerine götürdüler. Maksadım orada da söz sahibi olmaktı. Hatta huzurunda da kendilerine çok yakın bir sandalyede oturdum. Sonra konuşmaya başladılar. Sandalyede oturmaktan teeddüp edip yere indim. Konuşuyorlar ve bilmediğim, duymadığım manalar beyan ediyorlardı. Hayretlere kapıldım. Rüyada mıyım diye düşündüm. Hayır. Şimdiye kadar bu sözleri hiçbir yerden, hiçbir kimseden okudum mu, duydum mu diye hatırımı yokladım. Yine hayır. Yakınlarında durmaya haya ettim. Biraz geri çekildim. Biraz daha, biraz daha derken kendimi kapının girişinde neredeyse dışarısı sayılacak bir yerde buldum. Ve o günkü ifadelerinden biri. Evliyanın huzuruna dolu giden boş, boş giden dolu döner. Evliya candır. Onlar ruhları ile beraber kalplerindeki Hak Teâlâ'ya muhabbetle Hakk'a kavuşmuşlardır. Yani halk içinde hakladırlar. Evliyanın zahirine bakanın kalbi zehirlenir. Batınına bakanın akıbeti hayır, dünya ve ahireti mesud olur idi. Ehli irfan ne hoş söz etmiş. Evliyaya kim bakarsa ten gözüyle serseri, bir basardır, canı yoktur, ölüdür değil diri. Evliya candır, gerektir can gözüyle bakıla, zira ki canlı kişiler cana olur müşteri.